Ve işaret verildi. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Şimdi yapıldı köşe atışı. Savunmaya kadar gelmişti gerilere Uğur. Tekrar içeriye dolduran top. Şahin Ali biraz içeriye girin dedi. Şimdi yaptı ortasını. Kafa vuruşu, top üstten out. Yine Umut genelde ceza alanına yakın yerlerde Umut kullanıyor atışı. Hüseyin'le birlikte. Şimdi Hüseyin kafa vuruşu üstten out. Batuhan. Şimdi Şahin Ali. Şahin Ali yanında Yiğit var. O geri oynadı Mustafa'ya. Mustafa orta şut karışımı bir vuruş amaç. En az 2 dakika daha oynanacak bu arada. Cemilcan topla buluştu. Cemilcan uzaklardan aşırtma bir vuruş, son anda kaleci Amaç. Cemilcan iyi kontrol yaptı. İyi döndü. Şimdi savunma arkasına doğru bir top. Sağ tarafta ceza çekildi Cihan. Karşı karşıya boşa aktı, boş kale. Vurabilecek miyiz ama son anda savunma. Ali. Talha. Savunma arkasına oynadı. Umut topla buluştu. Umut. Yerden geri oynadı. Bu kez de Ali yararlanamadı. Cihan. Gökhan. Gökhan ortaladı. Voley vuruş. Amaç. Sadece içeride. Gerilerden Mustafa geldi. İçeriye doğru bir orta. Cemcan vurdu topu. Hayır. Savunma arkasına doğru bir top. Mehmet Akif. Bakıyoruz. Kırmızı kart. Savunma arkasına koşu, dışarıda bir top ama tabii ki sol taraftan Yiğit hücuma katıldı. Umut. Ramazan. Birebir de etkili bir isim Ramazan. Ramazan yerde kaldı. Penaltı mı? Hayır, dışarıda mı diyor. Bu tabii ki diğer offside kamerası ama Salih biraz daha. Bakın şimdi yakından göreceğiz. Araya oynanılan bir top. Nerede dedik yoksa yasaklı falan değil. Bu arada hata bir top alıp karşı karşıya gidiyoruz. Haydi çocuklar. Haydi Umut. Karşı karşıya. Umut. Umut. Umut bir kez daha şanslı oldu. Umut üstten out. Altay. Evet, 90 dakikanın son düdüğü geldi. Fatsa İlçe Stadyumunda gol sesi çıkmadı.